Türkiye, farklı etnik kökenlerden insanları bir arada barındıran bir ülkedir. Bu çeşitlilik içinde Azerbaycan kökenli ünlüler de önemli bir yer tutar. Türkiye ile Azerbaycan arasında iki devlet, bir millet anlayışıyla güçlü bir bağ bulunurken, Azerbaycan kökenli birçok ünlü isim Türk kültürüne damga vurmuştur. İşte Azerbaycan kökenli ünlülerden bazıları. Sinan Çetin. Başarılı yönetmen Sinan Çetin, 1953'te Van'da doğdu. Anne tarafından Azeri, baba tarafından ise Gürcü kökenli olan Çetin, yaptığı filmlerle Türk sinemasında unutulmaz bir yere sahip. Şebnem Hassanisoughi, 7 Aralık 1985'te İstanbul'da doğan Şebnem Hassanisoughi, İran Azerisi kökenlidir. Özellikle Vatanım Sensin dizisiyle tanınan oyuncu birçok başarılı projede yer almıştır. Ozan Akbaba Momu, 9 Haziran 1982'de Kars'ta doğan Ozan Akbaba, Azeri kökenli bir oyuncudur. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle büyük bir hayran kitlesi kazanmıştır. Türkan Şoray. Türk sinemasının Sultan lakaplı efsanesi Türkan Şoray Azerbaycan kökenlidir. Güzelliği ve başarılı oyunculuğuyla Yeşilçam'a damga vurmuştur. Sinan Oğan. Türk siyasetinde önemli bir figür olan Sinan Oğan, 1969'da Iğdır'da Azeri kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Akademik çalışmaları ve siyasi kariyeriyle tanınır. Çağla Şikel. Modellikten oyunculuğa uzanan kariyeriyle bilinen Çağla Şikel, Azerbaycan kökenli bir babanın ve Çerkes kökenli bir annenin kızıdır. Acun Ilıcalı. Televizyon dünyasının başarılı isimlerinden Acun Ilıcalı, baba tarafından Azeri kökenlidir. Kendisi Azerbaycan'a olan yakınlığını her fırsatta dile getirmiştir. Nesrin Cavadzade, 1982 yılında Bakü'de doğan Nesrin Cavadzade, cesur tarzı ve başarılı oyunculuğuyla dikkat çeken isimlerden biridir. Burak Sevinç. Zonguldak doğumlu olan Burak Sevinç, anne tarafından Azerbaycan kökenlidir. Oyunculuğuyla birçok yapımda dikkat çekmiştir. Yağmur Şahbazova, 1987'de Bakü'de doğan Yağmur Şahbazova, Azerbaycan kökenli bir oyuncudur. Kanal 7'de yayınlanan Yıldız Yemin dizisiyle tanınmıştır. Tuba Melis Türk. Sofya doğumlu olan Tuba Melis Türk, baba tarafından Azeri kökenlidir. Model olarak başladığı kariyerini oyunculukla sürdürmektedir. Tamer Karadağlı.
Çocuklar Duymasın dizisiyle tanınan Tamer Karadağlı'nın ailesi Azeri kökenli ve Kars'ın Sarıkamış ilçesindendir. Diğer isimler Şarazi Cemal Aliyev, Bakü doğumlu genç cellist, uluslararası başarılarıyla tanınır. Esra Ruşan, tiyatro eğitimli oyuncu, anne tarafından Azeri kökenlidir. Tuğba Ekinci, Azerbaycan'ın Gence şehrinden gelen bir aileye mensuptur. Akın Akınözü, anne tarafından Azerbaycan Türküdür. Bu isimler Azerbaycan kökenlerinin yanı sıra yetenekleriyle Türk toplumunda büyük bir iz bırakmıştır. Siz de bu isimlerden hangisini daha önce duydunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.